Eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Karar Gazetesi'nden Taha Akyol'un sorularını yanıtladı. Parlamenter sistem vurgusu yaptı dedi. Gidişat kaygı verici açıklamasında bulundu ve A K P'yi kızdıracak bazı yorumlarda bulundu. Taha Akyol'a konuşan Abdullah Gül, son beş yılda yaşananlara rağmen Türkiye'nin ayakta durabilmesinin ardında ilk beş yılda hayata geçirilen yapısal reformların bulunduğunu belirtti. Daha çok şeffaflık, daha çok liyakat vurgusu yaptı. Türkiye uzun vadeli analize ve uzmanlığa dayalı bir strateji noksanlığını hissediyor. Ekonomik göstergelerdeki ciddi bozulmalar geriye gidişe işaret ediyor. Bu durum kaygı verici. İlk AK Parti hükümetlerini kurduğumuzda hazırlıklıydık. Yapısal dönüşümle yatırımcılar için öngörülebilirlik ve şeffaflık oluştu. Yıllık otuz milyar dolardan fazla doğrudan yatırım geldi. Son beş yılda yaşananlara rağmen bugün hala ayakta durabiliyorsak, bu ilk beş yıldaki ekonomideki yapısal dönüşüm sayesinde, o reformlar sayesinde dayanıklı bir ekonomi oluştu. iki bin ikideki siyasetin gösterdiği irade ileriki yıllarda bozulmaya başladı. Vizyon zamanla gitti. Bugün kamu harcamaları şeffaf değil. Bu durum Türkiye'yi öngörülemez ülke haline getiriyor. Kuvvetler ayrılığına dayalı güçlü parlamenter sistem olmalı. Çünkü Türkiye'de ideal demokratik hukuk devleti böyle gerçekleşir. Bu da sürdürülebilir ekonomik kalkınmanın temeli. Nasıl bir çıkış yolu öneriyorsunuz sorusuna ise şu yanıtı veriyor. Kısa vadede yapılması gereken öncelikle siyasi zihniyet olarak özgürlükçü bir yola girilerek yatırım ortamını iyileştirip güven verecek politikaları kararlı bir şekilde uygulamaya koymaktır. Uzun vadede ise anayasadan başlayarak yüksek standartlı demokratik hukuk devletini inşa edip kurallar çerçevesinde işleyen serbest piyasa ekonomisini gerçekleştirmek gerekir diyor. Abdullah Gül'ün açıklamaları bu şekilde ilk beş yıla vurgu yapıyor A K P'nin ilk beş yılını ama şuna da dikkat etmek gerekir. O ilk beş yıldaki Cumhurbaşkanı kimdi? Ahmet Necdet Sezer'di. Bir denetleme noktası vardı. Bir frenleme noktası vardı. A K P'nin ilk yıllardaki başarısının en büyük eseri de işte buydu. Ne zaman Abdullah Gül Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturdu, muhalefet de bunu sürekli gündeme getiriyordu. Çankaya noteri diye Gül'ü eleştiriyorlardı. İşte o zaman başladı. Bunu söylemiyor. İlk beş yılda şunu yaptık, bunu yaptık, şöyle başarılıydık diyor. İyi de o zaman sizi denge ve denetleme görevini üstlenmiş, denetleyen bir cumhurbaşkanı vardı. Frenleyen bir cumhurbaşkanı vardı. Ahmet Necdet Sezer vardı. Sezer bıraktı, Gül geldi. E sonra ne oldu? Kendisine Çankaya noteri diyorlardı. Yalan değil, son yıllarda eleştirmeye başlamıştı görev süresi dolacağı zaman. Ama neye yarar? Yıllar yılı oturdun o koltukta, sen de içlerindeydin.
İlk beş yılda yaptığımız başarılar sayesinde şimdi ayaktayız diyor. Bana kalırsa parlamenter sistem tabii ki gelmeli ama olur da A K P seçimi kaybederek giderse parlamenter sistem en az iki yıl gelmemeli. iki yıl boyunca seçilecek muhalefetin seçtirdiği cumhurbaşkanı bu sistemle ülkeyi yönetmeli. on yedi yıldır, on sekiz yıldır, on dokuz yıldır veyahut yirmi yıldır yapılan işleri düzeltmek öyle parlamenter sistemde yapılacak bir iş değil. Güçlü bir lider gerektirecek, güçlü bir sistem gerektirecek. İki yılın sonrasında da parlamenter sisteme geçilir. Ve bu iki yıl boyunca da inanın bana A K P ana muhalefet partisi olsun, ilk isteyecekleri şey kendilerinin parlamenter sisteme geçmesi olacak. Bizzat teklifi kendileri sunacak yani başkası değil.